Mudanya Konferansı. 29 Eylül 1922 günü bu notaya verdiğim kısa bir karşılıkta Mudanya Konferansı'nı kabul ettiğimi bildirdim. Ama Meriç Irmağı'na dek Trakya'nın hemen bize geri verilmesini istedim. 3 Ekim'de toplanması uygun olacağını söylediğim Mudanya Konferansı'na Başkomutanlık adına olağanüstü yetkiyle Batı Cephesi Orduları Komutanı İsmet Paşa'yı delege atadığımı bildirdim. Bu notaya hükümetçe de 4 Ekim 1922 günlü ayrıntılı bir karşılık verildi. Bu karşılıkta konferans yeri için İzmir önerildi. Boğazlar sorunu dolayısıyla Rusya, Ukrayna ve Gürcistan Cumhuriyetlerinin de çağrılması istendi ve başka sorunlar üzerindeki görüşlerimiz de kısaca bildirildi. Mudanya'da İsmet Paşa'nın başkanlığı altında İngiltere delegesi General Harrington, Fransa delegesi General Sharpey, İtalya delegesi General Mombelli'nin katıldıkları konferans toplandı. Bir hafta kadar süren tartışmalı görüşmelerden sonra 11 Ekim'de Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalandı. Böylece Trakya ana yurda katıldı. Efendiler, zafer kazanıldıktan sonra İzmir'de bizim yaptığımız siyasal görüşmeler üzerine Ankara'da Bakanlar Kurulu'nun, daha doğrusu kimi bakanların kaygıdan doğan bir aceleye kapıldıkları anlaşıldı. Askerlik görevimin sona ermiş bulunduğunu, bundan sonraki siyasa işlerini Bakanlar Kurulu'nun yürütmesi gerektiğini anlatacak biçimde beni Ankara'ya çağırdılar. Oysa ne askerlik görevim son bulmuştu, ne de siyasa sorunlarıyla ilgilenip uğraşmaktan kendimi alabilirdim. Bunun için İzmir'den, ordunun başından ve başladığım siyasal görüşmelerden ayrılamazdım. Bundan ötürü benimle görüşmek isteğinde bulunduklarına ve bunda direndiklerine göre Bakanlar Kurulu üyelerinin ya da ilgili bakanların İzmir'e benim yanıma gelmelerini önerdim. Bakanlar Kurulu Başkanı Rauf Bey ile Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Bey geldiler. Rauf Bey bana İzmir'de bir takım özel dileklerini de bildirdi. Örneğin Ali Fuat Paşa ile Refet Paşa'nın zafer dolayısıyla rütbelerinin yükseltilmesini ve kendilerine uygun birer görev verilerek gönüllerinin hoş edilmesini diledi. Biliyorsunuz ki savaştan önce Ali Fuat ve Refet Paşaların savaşa katılmaları için türlü yollarla girişimde bulunmuştum. Sonuç alamamıştım. Savaşlarda emeği geçip hak kazanan komutanların ve subayların zafer dolayısıyla övülerek ve rütbeleri yükseltilerek elbette gönülleri alınmıştı. Savaşlara katılmaktan kaçınan kişilerin de savaşa katılanlarla birlikte rütbelerinin yükseltilmesi elbette kötü etkiler yaratabilirdi.
Kısacası Rauf Bey'e dileğini yerine getiremeyeceğimi söyledim. Ama Ali Fuat Paşa meclis ikinci başkanı bulunduğuna göre makam ve görevi kendisine kıvandırabilecek kertede yüksekti. Yalnız açıkta bulunan Refet Paşa'ya uygun bir görev bulmaya çalışacağıma söz verdim. Kendisini İzmir'e çağırmasını söyledim. Refet Paşa İzmir'e gelmişti. Ama bu geliş tam benim Ankara'ya döndüğüm geceye rastladığımdan kendisiyle orada buluşamadık.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.